Yeni bir dolar ve euro tarihi rekor kırdı adlı videoya hoş geldiniz. Biliyorum sıkıldınız, ben de çok sıkıldım ama maalesef bazı şeyler hiç değişmiyor. Gün geçmiyor ki Türkiye'de dolar ve euro yeni bir rekor kırıp tarihi zirvesini geliştirmesin. Maalesef bugün yine o kara günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Borsada %4'e yaklaşık bir düşüş var, sert düşüş var ve bunun yanında da euro ve dolarda da %1,5'un üzerinde %2'ye yakın primler var ve yeni rekorlar kırdılar. Dolar 8 lira hem direnç olarak 7,95 seviyesini hem de psikolojik olarak sert görünen 8 lira seviyesini kırdı geçti. Şu anda 8 lira 10 kuruşa yakın bir yerde, 8 lira 9 kuruş civarında seyrediyor ve yine bir tarihi rekor. Ve maalesef üzülerek belirtmek istiyorum ki bu geçici bir durum değil. Yaklaşık işte son 3-4 yıldır bu tarz sert hareketler görüyoruz ve bunlara da alıştık ve böyle de devam edecek gibi görünüyor. Ve bunun en büyük müsebbibi, bugün yaşanan için söylüyorum, geçen hafta verilememiş olan faiz kararı. O gün ve öncesinde ne söylediysek aynen gerçekleşmeye devam ediyor. Faiz arttırımı olmayacağını düşünmüyorum demiştim videoda. Allah korusun demiştim, hatta hatırlıyorum. Ve maalesef Allah korumadı. Çünkü Allah kullanabilirsiniz diye size akıl verdim diyor. Ve aklını kullanmayan toplumların üzerine pislik yağdırırım diyor Kur'an-ı Kerim'de. Pislik yağdırma ibaresi üzerinden başımızdan aşağı bok yağmasını bekliyorsanız arkadaşlar, bu biraz mecazi bir anlatım. Yani başımızdan aşağı yağmur gibi pislik yağmasından söz edilmiyor. Şu anda yaşadığımız şey işte o Kur'an-ı Kerim'de anlatılan mecaz. Ve maalesef biz bunu yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü aklı kullanamayarak, yapılması gerekeni yapmayarak ya da yapamayarak bu şekilde bir yönetim sergiliyoruz. Özellikle ekonomik tarafta o gün yapılmayan faiz artırımı bugün karşımıza 8 lirayı kırmış ve hızla yukarıya doğru devam eden bir dolar kuru gösteriyor. Açıkçası çok kritik bir eşikteydik. Daha önce ondan bahsetmedim. Geçen gün Burak Arslan'la yaptığımız canlı yayında bahsetmiştim biraz. Ben trendin sonuna geldik mi acaba noktasındaydım. Çünkü hatırlarsanız çok kez şey derim ben. Tahterevallidir bu. Dolar, faiz, dolar, faiz.
Bu tahterevalli acaba şu anda yer mi değiştiriyor diye düşündüğüm ince noktaya gelmiştim. Yani gitmekle kalmak arasında, dolar pozisyonunu kapatmakla kapatmamak arasında ince bir çizgideydim. Ve eğer o gün faiz artırımı gelseydi ben trendin aşağı yönlü olarak değişeceğini, aşağı yönlü yeni bir trende gireceğimizi düşünüyordum açıkçası. Fakat o gün faiz kararı gelmeyince biz bu trende girme şansını kaybettik. İnce bir çizgideydik bana kalırsa. Yani kararsızdım açıkçası. Ne yukarıya gidebileceğine ne aşağıya gidebileceğine emin değildim. Ama bir faiz artırımı gelseydi kararlılıkla artırılan faiz ortamından ve bundan negatif etkilenecek dolardan söz ediyordum ya da doları düşünüyordum. Ve maalesef o karar gelmedi. O karar gelmeyince de 7.70 küsürleri görmüş dolar bir anda 15 kuruş 20 kuruş yukarı attı. Ertesi gün biraz daha yukarı attı. Bugün biraz daha yukarı attı ve muhtemelen yarın biraz daha yukarı atacak. Ve bugün yine borsada sert bir satış dalgası gördük. Evet, bir kısım yurt dışından etkilendi çünkü yurt dışı borsalarında da bir satış var. Özellikle Almanya'da sert sayılabilecek bir satış var. Fakat biz onlardan zaten bağımsız hareket ediyorduk. O kadar da etkilenmiyorduk yurt dışındaki sert satışlardan. Yine aynı şeyin olmasını bekliyorduk. Ve aynı şey aslında olacaktı. Fakat bizde ek olarak bir de piyasanın beklentisini karşılamayan faiz kararı nedeniyle borsadan çıkış, yavaş yavaş girmeye başlayan yabancı vardı. Çünkü TL'nin değer kazanacağını ve bu nedenle de yüksek faiz ortamında TL üzerinden gol yemeyerek borsaya yatırım yapıp borsadaki kazançlarını alıp onu da dolara çevirip gitmeyi planlayan bir yabancı hareketi ufak ufak görülmeye başlamıştı. Açıp yabancı takas oranlarına bakabilirsiniz. Şimdi birazcık bize itimadı olan ya da birazcık beklentisi olan o adamların da beklentisine bir tokat attık. Bu nedenle yine borsa tarafında da bir satış gerçekleşti ve muhtemelen girmeyi planlayacak varsa onların planları da yerle yeksan oldu. Onlar da borsaya girmeyecekler, yeni sıcak para getirmeyecekler. Bu da borsa tarafında negatif bir algıya, negatif bir duruma sebep oldu ve muhtemelen borsada bu kararın golünü yedi ve yine yemeye devam edecektir. Şundan mutluyum ki 120 bin civarına, yani 1200 civarına geldiğinde bir video çekip bir cisim yaklaşıyor arkadaşlar demiştim. Ben olsam ufak ufak buradan çıkmaya başlarım, kar satışımı yaparım, 120 binin bir miktar üstünden döneceğini düşünüyorum demiştim. Düşündüğüm yerden değil, birkaç parça daha altından döndü şu anda. Eğer aşağıya sert dönmüşse şayet.
Ki öyle görünüyor. Yani tekrar güç toplayıp 130 bin lira, 125 bin lira gideceğini pek sanmıyorum açıkçası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ve ben buralardan yavaş yavaş karımı cebime koyar, işime bakarım diye size duyurmuştum. Orada videolarda da mevcut. İzlemediyseniz girip orayı da izleyip bakabilirsiniz. Burada söyleyeceğim şey dolar. Merak edenler için söyleyeyim. Bu ortam doların düşmesi için herhangi bir sebep içermiyor. Aksine daha da yükselmesi için cesaretlendiriyor insanları, yurt dışındakileri ve yurt içindekileri. Bugün euro, bugün dolar ve bugün gram altın yine tarihi zirvelerini gördüler ve görmeye de devam edecekler. Bunun Türkçesi bugün TL tarihi rekor seviyelerde düşmeye, düşük olmaya devam etti ve muhtemelen düşmeye devam edecek maalesef. Ve bu da refahınıza, yani alım gücünüze birebir etkili olmaya devam edecek ve gün geçtikçe alım gücünüz düşecek, gün geçtikçe fark etmeden fakirleşmeye devam edeceksiniz maalesef. Bunu böyle düşünün, bunu böyle hesaplayın diye söylüyorum. Genellikle videoların altına şu sorular geliyor. Bu seviyelerden dolara girilir mi? Ve genellikle cevaplamıyorum. Bu benim cevaplayabileceğim bir soru değil. Ben hiç kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece kendi başımdan geçenleri ya da kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Lütfen bunun içerisinden bir fikir edinecekseniz bu şekilde değerlendirin. Bir yatırım tavsiyesi verme şansım yok. Size orada cevaben bu seviyelerden dolar alınır, bu seviyelerden dolar satılır diyemem, demeyeceğim de. Ayrıca onun vebalinin altına da giremem. Size diyorum ki ben böyle yapıyorum. Benim zamanında açtığım bir dolar pozisyonum vardı. Açarken söyledim. Açtıktan sonra söyledim. Hala açık tuttuğumu da söylüyorum. Daha fazla da elimden pek bir şey gelmiyor. Ben sadece kendi yaptığımı size bildiriyorum. Kendi mantığıma uygun olanı size anlatmaya çalışıyorum. Bunu zaten yatırım tavsiyesi olarak almayın. Benim söylediğim hiçbir şeyi de körü körüne inanmayın, sorgulayın. Beni değil, diğer dinlediğiniz ekonomistleri de aynı şekilde. Çünkü daha yakın zamanda bir tanesi 14-15 derken bir tanesi 8 lirayı geçmeyecek dedi. Şimdi arada böyle bir şey var. Bir adam başka bir şey söylüyor, bir adam başka bir şey söylüyor. Bir bakıyorsun senelerdir yanılmış olan adam 8 lirayı geçecek diyor. Senelerdir doğruları söyleyen genel olarak adam 8 lirayı geçmeyecek diyor. Ve senelerdir yanılan adam doğru söylüyor ya da haklı çıkıyor. Dolar 8 lirayı geçiyor.
O yüzden ben bucuyum, ben şucuyum, ben şuna çok güveniyorum, ben buna çok güveniyorum demeyin. Lütfen herkesi dinleyin ve dinlediklerinizden bir yorum yapıp kendi kararınızı verin, kendi yatırım kararınızı verin. Biz herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ve yine tekrar ediyorum, YouTuber dinleyerek dolar alınmaz ya da YouTuber dinleyerek dolar satılmaz. Karar sizin. Kazanıyorsanız sizin verdiğiniz karar kazanacak, kaybediyorsanız sizin verdiğiniz karar kaybedecek. Ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizi bazı tehlikelere karşı uyarmaya ve bilgi vermeye çalışıyorum. Bu videoda da çok fazla bilgi veremedim açıkçası. Sadece şifreli olarak bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Şu an aklımdan ne geçiyor? Şu an aklımda açıkçası borsada hissede olan insanlar var. Onları düşünüyorum. Ne yaşayacaklarına dair. Ayrıca dolar, yüksek dolar seviyesi nedeniyle batma seviyesinde, iflas seviyesinde olan reel sektör firmalarını düşünüyorum. Döviz borçlusu firmaları düşünüyorum. Bu seviyeler maalesef onlar için çok hayati, çok kritik ve önümüzde de yakın zamanda ödenmesi gereken çok büyük bir dolar dış borcu var. Kimisi kamunun, kimisi özel sektörün. Bunların nasıl ödeneceğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle bu seviyelerde durum maalesef iç karartıcı. Ama yapılabilecekçe çok fazla bir şey yok. Biz sadece durumu anlatabiliyoruz. Biz sadece elçiyiz. Umarım yeteri kadar anlatabiliyoruzdur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.